İnsan tam gelir hayata. Yaşadıkça eksiltilir zamanla. Ezilir eksikliğinin altında. Vardığında eksiğinin farkına, bakar eksikliğini tamamlamaya. Eksiğini tamamladığında ezikliği çekip gider bakmadan ardına. Zira yeniden kavuşmuştur tama. Eğer uyanabilirsek tamamken eksildiğimiz hususuna, tamama erdirebiliriz yeniden kendimizi en eksik hissettiğimiz anda. Zira bizi eksiltmesi uğruna kazandığımızı sandığımız şeylerden vazgeçmeden erdiremiyoruz kendimizi tamama. Vazgeçmeyi bilmek lazım. Sahip olduğumuzu sandıklarımızdan. Sahip olduğumuzu sandıklarımız sahibimiz olmadan.